Summer bugün arkadaşlar çok heyecanlı. Çünkü onun sonunda beklediği hediyeleri geldi. Kendi Trend Amazon'dan söyledi ve geldi arkadaşlar. Summer çok heyecanlı. Hemen açmak istiyor. Hadi o zaman açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi o zaman açalım. Tam olarak 5 tane paket söylemiş Summer. Bakalım Summer neler söyledi göreceğiz. Summer neler söyledin? Hadi bakalım. Şunu açalım o zaman. İlk olarak bunu açıyoruz. Ailemin yanında bıçak kullanıyorum. Siz yalnızken kullanmayın. Tamam. Açıyoruz. 0,68 kilogram bir şey söylemiş. Bakalım 0,68 kilogram ne söyledi Summer? Summer. Gel gel gel. Summer sana şeyler geldi, gel. Sipariş ettiğin şeyler sonunda geldi aşkım. Summer. Bak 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 bak. Bak ne gelmiş sana. Ne gelmiş sana. 1, 2, 3. Tada! Bak sana ne gelmiş, bak sana ne gelmiş. Evet arkadaşlar, Summer'ın sonunda beklediği
Candy.
arkadaşlar Summer'ın beklediği köpek bakım örtüsü gelmiş.
Wow. Wow. Candy.
Doğru olanı yani bebek bakım örtüsü. Biz dışarı çıktığımızda Summer minik minik eserler bırakmasın diye halılara biz böyle bir şey kullanıyoruz. Gazeteyi de denedik ama Summer kokoş oraya eserini bırakmadı. Hatta bize gıcıklık yaptı. <laughs> İçinden bayağı bir çıktı. O zaman bunu yayalım. Sonra diğer paketlerin içinde ne var diye soruyorsanız bundan var. <laughs> Böyle böyle koyduk. Aslında garip olan şey, bazı paketler daha büyük. Aslında hep aynı şey var içinde. Ha ve Summer'ı çağıralım. Summer! Summer gel. Gel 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 gel. Gel gel bak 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 ne var? Ne var ne var ne var? Summer gel. Babaya bak ne sevdim. Bu arada arkadaşlar bunlar ne diye soruyorsunuz. Gel gel gel. Bak neyin var burada senin? Resim paletin. Pardon, resim tuvalin var senin. Sen buna resimler yapacaksın, anladın mı? Bu senin tuvalin. İstediğin gibi kullan. Başka yerlere resim yapma lütfen. Bunlar ne diye soruyorsanız bunlar ihtiyaç sahiplerine gidecek olan şeyler. Ayakkabılar, burada bayağı ayakkabım var. Şu ayakkabımı falan çok seviyorum. Ama bu ayakkabım 36 numara. Ve ben 38 giymeye başladım. <laughs> Ama atletizmciyim yani. Ayağım çabuk büyüyor. Bu botumu çok seviyorum. Ece giyse. Ece'nin ayakları benden eşit gibi. Neyse bayağı fazla var. <laughs> Bu bile var. <laughs> Bunu bir iki kez giydim ve hemen büyüdü. Daha fazla var arkadaşlar. Daha bayağı bir var. Neyse böyle seriyoruz.
Bu ayakkabımı da ben 4 yıldır giyiyorum.
Hala Ece'nin aynı ayakkabısı. Benim hep değişiyor. Bunları da vereceğiz ihtiyaç sahiplerine. Ve şimdi arkadaşlar videoyu değiştirmek istedim. Benim ayakkabı dolabımda ne var? Çekiyorum arkadaşlar. Hadi. Benim bayağı fazla ayakkabım var ve o dolapta da var. Ve bunlar da vardı ki bunlar küçüldü maalesef. Hayır. Converse'ım olmaz. Hayır. Bu kaç numara? 36. Olacak. Bir ayrıştırma yaparız bence sonra. Neyse. Size gösterelim arkadaşlar. İlk olarak çivilerimi gösteriyorum. Böyle çivili ayakkabılarım var. Bununla yarışlara girdim bayağı. Bununla şeye girmiştim. İzmir'in en hızlısına sanırsam. Ama bununla mı girmiştim? <laughs> Bilmiyorum. Pembe renkte başka da var. Şöyle çivili ayakkabılar. Altında gerçekten çivi var. Daha sonra annemin ayakkabısı var böyle. Bu benim mi yoksa? <laughs> Ciddisin. Bu <laughs> benim mi? Ciddi misin?
Geçen sene bot niyetine giydin ya okula giderken.
Basket ayakkabısı.
O basket ama bot niyetine giydi o.
Doğru. Bu benim.
Şeklini beğenmiş.
Ben bu kadar büyük mü giyiyorum? Neyse. Burada da çivili ayakkabımı koymak için böyle bir tane özel poşet var. Çünkü çivi olduğu için deşiyor. Çantamı deşmişti. Bir de çok kötü oluyor. Çantanızı taktığınızda çiviler size batıyor <laughs> arkadan. <laughs> Neyse. Böyle bir koşu ayakkabım var. Bu yeni. Evet oluyor. Bu benim eski spor ayakkabım. Bayağıdır kullanıyorum. Büyük almıştık. İyi ki büyük almışız. Hala kullanıyorum. Böyle bir ayakkabım var. Sporcu olduğum için bayağı ayakkabım var. Çünkü altları çok deşiliyor. Fakat biz bunu dün denedik. Ben kaydım pistte. O yüzden okulda giyeceğim.
Bu da çorap ayakkabısı. Çivi, çorap gibi çivilere alıştırmak için. Çorap gibi bildiğiniz. <coughs> Benim gerçekten bayağı fazla ayakkabım varmış. Kesinlikle ayakkabı koleksiyonu açmalıyım anne. Şu koşu ayakkabısı, yani özel ayakkabı. Mesela Converse yürüyüş ayakkabısı olduğundan çok rahat edemiyordum zaten. Crocs'um var. O koşu ayakkabısı değil. Burada da botlar var. Bunlar kışın giymek için. O yüzden şu anda giymiyorum. Zaten onların çoğu kışın. Böyle. <laughs> Ece'nin <laughs> ayakkabısı var. Yine siyah. Ece'nin de bir ayakkabısı yok yani. Ece'cim yalan söyleme. Hatta şuradakilerin çoğu Ece'nin.
Değil.
Hayır.
Yalan.
<laughs> Göstereceğim.
Vallahi yalan.
Neyse bu böyle. Burada da var bayağı. Ha bu da Ece'nin. Bu da Ece'nin.
Yalan.
Yalan söyleme.
Annemle ortak giyiyor.
<laughs> Annenin bunu giydiğini gördün mü? Kedi böyle Nike. Nike. <laughs> Böyle Asics ayakkabım var. Gerçeklerim var 36-37 numaralar. Ben büyüyünce ayakkabı bulamayacağım herhalde. Anneannem da bulamıyor ya. Erkek reyonlarına bakıyor, orada da bulamıyor falan. 42 miydi? <laughs> Evet, dayım, <laughs> Ozan dayımın da numarası 47 arkadaşlar. <laughs> Ona da buradan sevgiler. Şimdi hep yapmak istediğim şeyi yapacağım arkadaşlar. Şöyle kutuları alıyoruz. Summer'ın örtüsünün altına koyuyorum. Bu da bunun içinden çıkıyor arkadaşlar. Summer'a çadır yapıyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.